Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Backrooms çekeceğiz. Hadi başlayalım. Ve kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ve yorum da yapın arkadaşlar. Play diyelim. Klasikten başlayalım. Evet. Şimdi merdivenlerden inelim. İnelim şöyle. Bakın arkadaşlar, sizin için oynuyorum. Evet, başladık. Evet arkadaşlar, nereden gideceğiz karar verin. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sol olsun. Yani o zaman sol diyenler kazandı. Evet. Buradan gidelim. Okumaya gerek yok. Çünkü her şeyi biliyoruz zaten, değil mi? Evet. Anahtar için bekle. Oo, bayağı kısa sürdü ha. Güzel. Bir defa kullandık mı bitiyor zaten onlar. Bu da korkutmak için arkadaşlar. Korkmayın siz. Çıkan da korkutmak için. Ha, pil. İki tane var. Hatta pil. Şu etrafı bir keşfedelim. Gidelim biz buradan ya. Aynen, biz buradan gidelim. Burada işimiz yok. Flash kapa, boşuna harcama. Para. Canavar gelir mi acaba? Burada bir palyaço var. Gördüğünüz gibi. Biz gidelim çünkü canavar gelecek, haberimiz yok. Şimdi buraya gidelim bir. Bu da korkutmak için mesela. Evet.
I am coming for you. Senin için geliyorum. Gel de görelim hadi. Hadi gel de görelim hadi. Gelemezsin ki. Gel de görelim hadi. Hadi gelemezsin ki. Hadi gel de görelim hadi. Neyse. Şimdi buraya bakalım. Burada bir şey yok. Tamam. Evet, gidelim hadi biz buradan. Korkuyorum. Ama sizin için oynuyorum. Hepsi sizin için arkadaşlar. Hepsi. Ay! Oy! O neydi? Orada. O tarafa gitti. O neydi ya? Lan oğlum ne ara oraya geldin? Hiç bu saatte görmezdik seni ya. Aha para. Para da varmış. Mesela bu da korkutmak için arkadaşlar. Siz korkmayın. Bu da korkutmak için. Hepsi korkutmak için arkadaşlar bunların. Hepsi. Evet. Şu an geliyorum diye bakalım. Gelmiyordur herhalde. Neyse biz etrafa bakalım. Bir şey var mı? Gelmiyordur değil mi? En son o tarafa doğru gitti yani. Neyse. Şuralara falan bakalım. Şöyle burada bir şey var mı? En son burada bir hayalet çıkmıştı. Ama o korkutmak için. Arkadaşlar. Korkutma amaçlı. Derken orada gene canavarı gördüm arkadaşlar. Gene gene gene. Geliyor arkadaşlar. Gene geliyor. Gene geliyor. Gene geliyor. Arkadaşlar gene geliyor. Gene geliyor. Gene geliyor. Burada bir şey var mı ki? Yok. Flash kapa, boş harcama. Arkadaşlar korkuyorum. Ama sizin için oynuyorum arkadaşlar. Bakın. Sizin için oynuyorum böyle oyunları. Ben bile korkuyorum yani. Geldi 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 geldi. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçın kaç kaç. <coughs> Niye öksürüyorum acaba arkadaşlar ben? Hasta mıyım ki? Sen böyle kaç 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 kaç. Ay ay. Kaç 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 kaç. I am coming for you. Senin için geliyorum. Zaten geliyor arkadaşlar. Zaten geliyor.
Öf. Peşimi bırakmış mıdır sizce arkadaşlar? Peşimi bırakmış mıdır? Flash aç. Koş. Ha, burada da bir ok var. Koş koş koş. Oh! Burada biraz bir sakinleşelim arkadaşlar. Çok korktum. I leave then it get out of here now. This thing will kill you. Bu şey seni öldürecek. Hızlıca anahtar bul ve buraya gel. Evet. Çıkış yok, yolun sonu. Bura açılmıyor arkadaşlar. 5 tane anahtar bulacağız. Bir tane bulmuşuz. 4 tane daha bulacağız. Hadi gel. Gel hadi. Oy. Lan. Hadi gel. Gel hadi arkadaşlar, hadi gel. Gel hadi görelim seni. Işığım da bitti. Sonunda. Hadi gel de görelim hadi. Gel de görelim hadi seni. Hadi. Hadi gel. Oh! Arkadaşlar gördünüz mü? Orada bir canavar vardı, gördünüz mü? Ben de şahidim. Orada bir canavar gördüm arkadaşlar. Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, şimdi Survival'a geçelim. Evet. Survival. Arkadaşlar bakın, eskiden burada İngilizce yazıyordu. Şimdi burada Çince, Korece, Japonca, Rusça yazıyor. Tekrar İngilizce oldu. 5 dakikam var, senin için bir şeyler düşüneceğim diyor. Zaten her şeyi biliyoruz. Flash'ı kapa, boşuna harcamayalım. İdeali kullanayım. Evet arkadaşlar, hadi bunu iyi oynamalıyım.
Evet arkadaşlar, bakın sizin için oynuyorum. Hepsi sizin için. Koş koş koş. Aç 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 aç. Koş koş. Koş. Oy, o ne? Arkadaşlar koş. Koş oğlum, öleceksin. Şimdi arkadaşlar gene gelip bizi yiyecek. Kıtır kutur. Yiyecek. Feneri alacak durumda değil mi şu an? Koş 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 koş. Koş, öleceksin, haberin yok. Aç aç. Koş, öleceksin, haberin yok. Ay ne oluyor? Lan nereye gidiyorsun? <coughs> Niye öksürüyorum acaba? Hasta mıyım ki? Koş. Koşsana. Hadi koş. Koş koş. Lan öleceksin, haberin yok. Öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz. Arkamızda mıdır? Koş öyle. Ah! Tamam arkadaşlar, tekrar başlıyorum çünkü kısa oldu. Çünkü arkadaşlar kısa oldu arkadaşlar. Çünkü tekrar oynamak zorunda kaldım. Bakın arkadaşlar, sizin için oynuyorum. Ben bile korkuyorum yani. Sizin için oynuyorum. Siz daha görmediniz. Hepsi sizin için. Siz daha görmediniz. Siz İhsan'la Hüseyin'i izliyorsunuz. Koş koş. Öleceksin, haberin yok. Hadi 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 hadi. Run run run. Arkamızda değildir umarım. Oha, kaç tane pil var? Alaydık birini de. Ay ay! Ay o ne? Ay ay ay! Neyse arkadaşlar, şimdi bence Runner'a geçelim. Evet arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar size bir espri yapayım. Adam ölmüş. <laughs> Oğlum ya valla. Şimdi bunda <clears throat> klasikle survival'ı bitirdim. Size bir espri yaptım yani. Neyse Runner'a geçelim hadi.
They're catching up with us, let's run. Arkamızdan geliyorlar, hadi kaçalım diyor. Geliyor işte, ne olacak? Evet arkadaşlar, bunu da yoruma yazın arkadaşlar. 5 defa mı oynayalım, 10 defa mı? Bence şimdi artık 10 defa oynarız yani. Evet, bu sayılmaz. Bakın arkadaşlar, ben Runner'da puan olarak 10.000'i geçtim. Biliyor musunuz? Bunda da geçmeye çalışalım diyeceğim de arkadaşlar vaktimizi alır ya. O da neydi oğlum? Lan hadi öylece haberin yok. Koş koş koş. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Ve bu arada like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Oy! O ne? O da neydi? Evet arkadaşlar, Runner zaten kısa olduğu için onu birkaç defa oynarız Runner'ı. Ve arkadaşlar Runner'ı biz çok oynuyoruz çünkü Runner zaten kısa olduğu için. Onu şimdi birkaç defa oynarız arkadaşlar. Evet, şimdi 1000 yaptık. 1000. 1000'e ulaştık. Ve arkadaşlar Elena şey diye de bir korku oyunu vardı ya. Neydi? Çok korkunç olan. Ha, Sessiz Kale. Tamam, o da korkunç da. Bence onu oynayan kişi Sessiz Kale de var. Ondan sonra şey de vardı ya. Gözler gerilim mi neydi? AS de var. AS işte. Oyun AS de korkunç da. Onu çok korkunç diyorlar. Hatta bundan da korkunç diyorlar ama bence değil. AS'i oynayan ve seven varsa yoruma yazsın. Ve kaç defa yorum dediğimi de yoruma yazsın. Evet arkadaşlar. <coughs> Bu da bir espri. Yoruma dediğimi yoruma yazın. Şimdi bir tane daha yorum dedim, o da oldu işte. Yoruma dediğimi yoruma yazın. Oradan bir şey mi gördüm yoksa ben mi öyle gördüm? Bir şey geçti sanki oradan. <coughs> Uf, niye öksürüyorum acaba arkadaşlar, ben hasta mıyım? O canavar bizim içimizden geçti resmen. Oradan bir canavar doğdu, öldü. Bir gitti bir geldi. Elektrik gibi canavar ya. <laughs> Hayır hayır hayır. Öldük. Bir daha oynuyorum. O da neydi? Evet arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar ben böyle sonsuzluğa kadar gideceğim herhalde. Yani herhalde dediysem herhalde yani. Amerika, Rusya, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, Norveç, Ukrayna, Rusya, Amerika, Belçika, Lüksemburg, Hollanda, Türkmenistan, Özbekistan, Yunanistan, Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs, Yunanistan, Bulgaristan, Ermenistan. Ondan sonra Ermenistan, Suriye, İran, Irak, Suriye, İran, Irak. Ondan sonra Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs, Kuzey Kore, Güney Kore, Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs, ondan sonra İngiltere, Fransa, ABD, ondan sonra Norveç, ondan sonra Norveç, Hollanda, Almanya, Fransa, Yunanistan, Bulgaristan, her yeri gezeceğiz valla. Ondan sonra Makedonya, Romanya, Almanya, Fransa, her yeri gezeceğiz valla. Bunda sonsuzluğa kadar gideceğiz arkadaşlar. Bunda uzaya kadar gideceğiz. Sonsuzluğa kadar gideceğiz bunda. Yani bir yere kadar oynayacağız bunda. Sonsuza kadar gideceğiz. Uzaya kadar gideceğiz arkadaşlar bunda. Bunu sonsuza kadar gideceğim. Hani Runner'da 5000'i geç diyor. Tamam. Runner'da en fazla puan olarak 5000'i geçmemiz lazım. Ama 5000'i geçmek için 5000'i geçince bir şey olmuyor arkadaşlar. Sonsuza kadar gidiyor. Bunda uzaya kadar gideceğiz. Arkadaşlar sonsuzluğa kadar gideceğiz. Neyse ve bu arada like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Evet. Hadi of çok hızlandı. Arkadaşlar çok hızlandı. Oy. Pardon. Pardon arkadaşlar yanlış. Ay, o neydi? Ay, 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 ay. Arkadaşlar bu videoda Pardon. Ay! O neydi? Ve arkadaşlar bir de şey diye de bir korku oyunu vardı ya, neydi o? Korku Kalesi mi neydi? Sessiz Kale. Sessiz Kale korkunç. Onu oynayanlar da çok korkunç diyor. Hatta bunlar da korkunç diyor ama bence değil. Sessiz Kale'yi seven ve korkan varsa yoruma yazsın. Ve kaç defa yorum dediğimi de yoruma yazsın. Aynen arkadaşlar, yoruma yazın. Ve kaç defa aynen dediğimi de yoruma yazın. Kaç defa aynen dediğimi de yoruma yazın. Kaç defa kaç defa aynen dediğim yoruma yazın. Kaç defa kaç defa kaç defa aynen dedim yoruma yazın. Aynen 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 aynen. Aynen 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 aynen. Kaç defa yorum dedim de yoruma yazın. Yorum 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 yorum. Aynen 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 aynen. Yorum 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 yorum. Aynen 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 aynen. Yorum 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 yorum. Aynen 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 aynen. Yorum yorum yorum. Aman abartmayalım. Aynen yorum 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 yorum. Aynen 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 aynen. Aman abartmayalım. Öleceğiz, haberimiz yok. Yorum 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 yorum. Aynen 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 aynen. Yorum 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 yorum. Aynen aynen aynen. Yorum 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 yorum. Aynen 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 aynen. Yorum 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 yorum. Aynen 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 aynen. <clears throat> Yorum yorum. Neyse arkadaşlar, bir daha oynuyorum. Sonra sonuncuyu da oynayalım. Ona çarpma, ona çarpma, ona çarpma, ona çarpma. <laughs> Ona çarpma. <coughs> Niye öksürüyorum? Ona çarpma. <coughs> Arkadaşlar size bir espri yapayım. Ananı. Ona çarpma. Ona çarpma. Ona çarpma. Ona çarpma. <laughs> Arkadaşlar size bir espri yapayım. Ananı. <laughs> Öleceğiz, haberimiz yok. Öleceğin haberin yok. Oğlum benim bir yerimden bir acı oluyor da. Lan ben sünnet mi oldum? Korkuyorum, korkuyorum. Oldu oğlum, o da neydi? Oğlum benim yerimden bir acı oluyor da. Lan ben sünnet mi oldum? <laughs> Oy. Ona çarpma, ona çarpma, ona çarpma.
Oy! Nasıl yakaladı ya? Çişim geldi, çişim geldi, çişim geldi, çişim geldi, çişim geldi, çişim geldi. Aa, düştüm. Oh be. Ha ha ha. Şimdi görürsün sen. Ya. Tit tit tit. Ne oluyor? Kim yapıyor bunu? Anne. Kızım, İngilizce sınavından sıfır almışsın. Baba bana hoca taktı ya. Nasıl yani? Benim İngilizcem aslında süper. İngilizce şarkı bile söyleyebiliyorum ana dilim gibi. Söyle bakayım kızım. <coughs> Şemsettin bin, arabaya Şemsettin in, arabadan Şemsettin bin, arabaya Şemsettin in, arabadan Şemsettin bin, arabaya Şemsettin in, arabadan Şemsettin bin, arabaya Şemsettin bin, arabadan Şemsettin in, arabadan Şemsettin bin, arabaya Necmettin bin, arabaya. Nasıl babacığım? Hakikaten ana dilin gibi biliyormuşsun. Demiştim. Bir tane daha söyleyeyim mi? Ay, o da neydi? Neyse arkadaşlar, şimdi bunu da oynayalım. Sonra sonuncuyu da oynayalım. Evet. Evet çocuklar. Evet arkadaşlar, bu son. Bu son ama arkadaşlar. Bunu da iyi oynamam lazım arkadaşlar. Bunda odaklanarak iyi oynayacağım. Odaklanarak. Hadi 1000 yapalım. 1000. 1000 yapalım. Sonra da boss'u da oynayalım. Bitirelim. Evet arkadaşlar. Oh, oh. Yani bu sayılmaz ki. Tamam. Bu sayılmaz. 1000 yapalım en. En azından 1000 yapalım. Hadi. Hızlanırsa sevinirim. Şu oyunun biraz tam gazı. Devam edelim. Ya bu da sayılmaz ki. Neyse tamam, sonuncu bu, hadi sonuncuyu da oynayalım. <clears throat> Ya onu duranları hiç sevmiyorum ben ya. Exit. Ya. Exit'i hiç sevmiyorum ya. Hayalet Allah'tan da değil. Helikopter, helikopter. <laughs> Helikopter, helikopter. <laughs> Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Hadi. Hayır. Neyse arkadaşlar, şimdi boss'a geçelim. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başladık. Evet. Evet arkadaşlar, burada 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 burada. Raza raza. Oo, arkadaşlar bakın sonsuz. Arkadaşlar bakın sonsuz. Hadi daha koşmaya devam edelim. Hadi daha runner yapmaya devam edelim. Hadi daha runner'dayız. Oo! Hadi daha koşmaya devam edelim. Hadi daha koşalım biz, koşalım. Hadi koşalım. Neyse ya, tamam abartmaya gerek yok. Skip. Evet, bir tanesini iki tanesini ondan önce indirelim. Bir taneyi ve iki taneyi ondan önce indireceğiz. 1 2. Hadi hadi hadi. Şuradan gidelim, şuradan görünmeyiz inşallah. Hadi hadi koş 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 koş. Butonu onu şimdi bir bağlayalım arkadaşlar. Ciringen buton, ciringen buton, ciringen buton, ciringen. O ne?
Öldük ya, of. Arkadaşlar onun arkasından gitmemiz lazım ya. Bir tanesini, iki tanesini ondan önce indirmemiz lazım. Skip. Bir daha oynuyorum arkadaşlar. <coughs> Onu bir bekleyelim biraz. Yoksa ölürüz. Üf, niye öksürüyorum acaba ben arkadaşlar? Lan öleceğiz, haberin yok, hadi. Ruhumuzu yiyeme ne kadar kurtulalım boss'tan, hadi. Evet. Birincisini şimdiden indirelim. İkinciyi de çekelim. Şalterlerin. Hadi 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 hadi. Koşmamız lazım. Hadi hadi hadi. Onu şimdi bir bağlayalım. Ciringen buton. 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 Ay! O da neydi? Ayağa bak. <laughs> O da neydi? Ayağa bak. O ne? Hadi hadi, evrimi bitecek. Umarım görülmemişizdir. Hadi hadi, kazanacağız arkadaşlar. Hadi. Hadi 4. Son 4. Hadi 5. Ve yendik. Yendik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, geç şunları geç. Neyse arkadaşlar, tamam, bay bay. Şimdi bir şey diyeyim arkadaşlar. Gücüm yetmediği halde yine oynadım. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Ne? Hadi bay bay. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın, yorum yapmayı, videolarımızı izlemeyi, dislike atmayı sakın. Bay bay. Çok kötü bir oyun. Sakın indirmeyin. Koltuktan düşersiniz. Önermiyorum.